Özgür. Ne bu halin?
Yok bir şey abi, her zamanki halim.
Bak. Seni üç yaşından beri tanıyorum. Bana masal okuma, tamam mı?
Ya dün havuza gittim de.
Kulübe.
Melih ve Ozan takozu yapacağını yaptı yine. Et beyinler.
Oğlum. Ya senin ne işin var o adamların yanında? Orası onların çöplüğü işte.
Yaptım işte bir hata Mert.
Of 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 yani civ civ civ. Yani bu, bu sesleri kafanız nasıl alıyor anlamıyorum.
Biz Hacer Sultan'ın börekleriyle büyüdük.
Oh canım benim canım.
Bir çocuk olma.
O kızcağız da çatı katında kaldı.
Kim?
Deniz. Çok hanım, çok masum bir kız. Ah o insafsız anam çatı katına attı kızı, çekti gitti.
Hacer Sultan. Deniz mi Mahsun? Deniz mi hanımefendi?
Ya bana da söylesenize kim bu Deniz?
Yani Özgürcüğüm senin de hiçbir şeyden haberin yok. Babanın eve misafir ettiği kız Deniz ya.
Sen nereden tanıyorsun Mert?
Biz de kendisiyle kayıt sırasında müşerref olduk.
Ben de şu böreği ona götüreyim bari ha.
Yok Hacer Sultan, biz götürürüz. Hem de Özgür de kızla tanışmış olur.
Ah canım oğlum, merhametli çocuklarım benim. Sahip çıkın o garibime.
Yalnız o kız garip falan değil. Lütfen merak etme sen.
Kendi gurbetine düşmüş biri o. Garip çocuklar, garip. Ben gözünden anlarım. E, neyse, e, bu akşam e, yemeğe kal olur mu? E, Hünkâr beğendi yaptım.
Kalmaz mıyım Hacer Sultan?
Hadi bakalım.
Efendim?
Girebilir miyiz? Evet. Özgür Deniz. Deniz Özgür. Tanışın bakalım.
Memnun oldum.
Ben de.
Sana Hacer Sultan'ın mükemmel patatesli böreklerinden ve kakaolu kurabiyelerinden getirdim.
Teşekkür ederim.
Ne güzelmiş burası ya. Son derece Avrupa'yı.
Avrupa'yı. Annemin atamadığı eski eşyaları koyduğu yer. Çok güzel gerçekten.
Özgürcüm, terbiyesizlik nakşetmiyoruz değil mi?
Bendeki terbiye kral çocuğunda yok be abicim, bakma sen.
Turist Ömer.
Sen de mi seversin?
Çok severim. Sadri Alışık'ın bütün filmlerini izledim. Hatta tüm Türk filmlerini ezbere bilirim.
E çok güzel. Bundan sonra sabahtan akşama izlersiniz iki oda komşusu olarak. Evet Deniz, annenden haber var mı?
Hala yok. Telefonu da hala kapalı.
Özgürcüm, şimdi seni inanılmaz aksiyonlu bir hikaye bekliyor. Buyurun, mikrofon sizde.
O da diyor ki, yapma abla, sen ağzını açma. Sen ağzını açarsan sokaktaki bütün köpekler ölür, anladın mı?
Annem. Annem. Anneciğim.
Deniz. Kızım.
Annem.
Bak teyzem bugün hastaneye yattı. Sen bize moral vereceğini ağlıyor musun kızım?
Neden benimle konuşmadan gittin? Ben de yanına geleceğim.
Olmaz. Bahri Hoca'nın yanında kalacaksın Deniz.
Anne ne olur ben bu evde kalamam.
Deniz. Benim kapatmam lazım kızım. Burada telefon çekmiyor. Beni merak etme, tamam mı?
Annem tam olarak neredesin sen?
Köln yakınlarında bir klinikteyiz. Deniz. Seni çok öpüyorum yavrum. Ağlama sakın, tamam mı? Seni çok seviyorum yavrum.
Anne.
Beni seviyorsan ağlama Deniz.
Anne.